Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Nida. Bugün akşam vlog çekiyorum. Bir akşamımı sizle paylaşmak istedim. Bu saat kaç şu an? Akşam dediğim bakmayın, saat 20 var 4'e işte. Bugün yatana kadar beraber olacağız. Anlatabiliyor muyum? İşte öyle. Şimdi hazırlanıyorum. Niye bu kadar hazırlanıyorsun derseniz, arkadaşlarımla buluşacağım. Annem evde yok. Ya saçım mal gibi duruyor. Neyse. Sadece iki ürünü kullanacağım. Mavi rimel ve ruj. Ama ışık burada çok kötü duruyor ya. Bir saniye. Ben de bak böyle daha iyi. Şu altın küpelerimi taktım. Altın değil aslında. Ama gümüş işte, her neyse aman. Gümüş gümüş mü? Gümüş değil lan. Gold gold. Hafif çerçeve yapıyorum. Rujlu allık yapıyoruz bana. Ay, bir an şuramı da sürdüm zannettim. Elimle dağıtacağım çünkü vaktim yok. Erken gidip erken gelmem lazım. Mor rimel sürmek isterdim ama mor rimel dediğim gibi çok zor çıkıyor. Yarın okula gideceğim. Müdür yardımcısını hiç azar yemek istemiyorum şimdi. Durduk yere disiplin olmuyor, mavi rimel sürüyorum. Abi hafta sonu Melisa ile dışarı çıktık, tamam mı? Onu da vloglayacaktım. Arkadaşımla bir gün vlog gibisinden bir vloglayacaktım. Ama ben otobüsten sonrasını çekmedim. Yani aklıma gelmedi, anlıyor musun? O anın şeyiyle hiç anlayacağınız. O yüzden onu değil, şimdi bunu yayınlayacağım. Şöyle yine şu siyah çantamı takacağım. Ve mont falan giymeyi düşünmüyorum. Şu şekilde. Converse'lerimi giydim. Converse'lerimi giydim. Eren'i bekliyorum.
Başka bir şey yok değil mi? Anahtarı aldın mı?
Evet aldım.
Bir şey yokmuş gibi ama kimin ne geldiğini unuttum.
Bir şey olmaz. Parayı da aldım, anahtarı da aldım. Çıkalım. Aferin. No sıkıntı. No problem. No problem. Oğlum ışık girince çok güzel duruyor lan. Ama suratım çok komedan dolmuş. Komedan. Opsiyonel. Hangisi gelirse ilk ona bineceğiz. Ay. Ezan okuyor Allah. Oh.
Biraz da
Yoruldum.
Oğlum geçen vlogu izledim, tamam mı? Vlogda full kamera böyle, full böyle gidiyormuşum. Of. G2 de gelse, B92 1 de gelse ikisine de bineceğiz.
Salak.
Yani <laughs> ikisine de binemeyeceğiz. Şey yapacağız. Hangisi ilk gelirse ona bineceğiz. Böyle tutunca da kolum ağrıyor. Hangisi ilk gelirse ona bineceğiz. Ondan sonra da şey yapacağız. Narin Park'ın orada ineceğiz işte. Buradaki şey caminin ezanı niye çalışmıyor?
Bir tane CT asacak tabii.
Tukaf. Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
<laughs> Şimdi otobüsten yeni indik. Buraya geldik. Aa şunlar mı? Özürlü otistikler. <laughs> Özürlü otistik. Arkadaşlarımla çok güzel anlaşıyoruz değil mi?
Salak mısın? Onlar saçları kahverengi, siyah. İkişer lira, ikişer lira mı ne verir?
Saçım ya mahvoldu. Geldik buraya.
Sıcaktı geldik bura.
Parktayız şu an.
İkişer, ikişer, ikişer verseler 10 lira etti mi? Kaç kişi yok? 4 kişiler olmuyor.
Uçmak da geldi.
Kim abla? Kim? Kim öldü geçen gün?
Buraya bir tane buraya bir tane Ronaldo edit.
Buraya bir yara yapıştı böyle.
Salıncağa binecek. Konuşamadım. Salıncağa binecek. Şunu diyor, yüksek yapmışlar diyor. Büyükler için yapmışlar. Önce sen bin. Beni çek. Pardon, seni çekeyim sonra ben bineyim sen. Mal ona tükürmüşler lan. Geç şuna geç.
Nereye tükürmüşler?
Mal hele bak çekirdek var. Bak çekirdek. Bizim insanlarımız insan değil. Allah'ıma insan değil.
Abla vallahi onun için oturamam, götüm ağrır. <laughs> Abla güvenlik kızmaz değil mi?
Abla güvenlik kızmaz mı? Ablacığım güvenlik mi? Eren belanı bile siker biliyor musun? Arkadaşlar burada senin maganda var. Bunu tutuklayın. Bunu tutuklayın. Eren diyorum ki antika pazarı açılıyormuş diyorum. Bana diyor ki antika ne? Canım benim antika şu değeri olan geçmişten gelen şeylere antika deniyor, anladın mı?
Ha, şey yani kolye, yüzük falan.
<gasps> Ablacığım onlar takı, antika değil. Antika takılar var evet ama onlar değil.
Yani şey pazarı gibi. Neydi onun ismi?
Eren mesela.
Bakırcılar çarşısı gibi.
Evet Bakırcılar Çarşısı gibi, anladın?
Tamam ya, üf, mal olma. Anladık, o kadar da salak değiliz.
Sensin mal gerizekalı. Direkt salaksın sen. <laughs>
Sabah saat 7'de kalktın gittin.
Ama sabah saat 7'de okulum var canım benim.
Bu çarık tanıyamadım.
Aa Ebru. Ben de sabahtan beri bakıyorum çıkaracağım çıkaracağım çıkaramadım. Ay nasıl özlemişim.
Süleyman Şah'tan arkadaşı. Vlog çekiyordum kanka. Ebru'yla 5-10 dakikalık bir dedikodu seansımız oldu. Mükemmeldi. Ebru benim 9. sınıfta. Ben 9. sınıfta başka bir okuldaydım. 9. sınıfın ikinci döneme geldim bu okula. Oradan tanışıyoruz. Yani 9. sınıfın ilk dönemi okulda olduğum kişiydi işte, arkadaş olduğum kişiydi. O zaman çok samimiydik. Kim de samimiyiz ya? Hiç samimiyet kaybetmemişiz.
Tanıyacağım şu an ya.
Dışlanmazsın oğlum, gelir. Aa, yaklaştıramıyorum burada.
Valla dışlanacağım.
Şurada geliyorlar. Şurada. Tiplere bak. Özürlüler, otistikler.
Batu. Dönme, geri dönme.
Dersen.
Bu şahıs da 2 gündür bize tripli göndermeli, TikTok'tan göndermeli videolar respotluyor.
Ben eski arkadaşlarıyım. Ben eski arkadaşlar oluyorum bu arada.
Evet, eski arkadaşız bu arada.
Otistiksin. <laughs> Valla sebep
Evet. <laughs> Evet.
Vakumlarım bak.
Otistiksin, wele spastiyim.
Güldük, eğlendik. Ben gülmesem kimse gülmeyecek. Herkes mal gibi oturmuşsunuz. İneğin şeye baktığı gibi, tövbe neydi o? İneğin trene bak.
Göte baktığı gibi salak.
Mal trene baktığı gibi bakıyorsunuz diyorlar ya.
Yok.
Öyle bir deyim vardı.
Onun diğer anlamı ineğin göte baktığı gibi birbirlerine bakıyorlar.
Valla ben konuşuyorsam konuşacak kimse yok. Tamam Nida sensin diyor. Kes sesini. Hem yaptığımı sen yap, göreyim seni.
Ya bu göt mü görmüş, yara sanmış. Biz ne götler gördük.
Adam sandık. Oh yeah. Arkadaşlar biz de aynı eve gidiş yapıyoruz. Alper'i de aldık. Alper'in servisiyle geldik. Arkadaşlar çok acil yemek yapmamız gerekiyor. Kızartma yapacağım zaten, çok büyük bir yemek yapmayacağım. O yüzden saçımı toplayacağım ama bu tokayla değil. Bir tane büyük toka getireyim. Saçım kalın. Bu arada bu video evde çektiğim ilk video olabilir. Çünkü ben genelde dışarıda video çekiyorum. O da evin içinde çok ses oluyor diye ya. Bak mesela arkada kardeşim YouTube videosu izliyor televizyondan. Eren ayrı kendi halinde takılıyor, bağırıyor, çağırıyor. Ya annem olsaydı annem de o ayrı bağırıp çağıracaktı. O yüzden evde zor zar zor zar zar zor video çekiyorum. Ama olsun ya, bundan sonra çekmeye çalışacağım. Şunları hemen hızlıca soyayım. İlk bir tanesini atayım, onlar olurken diğerlerini soyar yaparım. Yani arkadaşlarım, bak Melisa'yı çok severim. Hatice'yi çok severim. Ama biz dışında birileri gelince sanki araya bir soğukluk giriyor gibi bir şey oluyor, bilmiyorum. Çocuğun tavrı düzgün değildi bana karşı. Ben çok modumu düşürdü çocuk. Bak yemin ederim ki ben çocuğu bizim sınıftayken çocuğu gerçekten çok severdim. Çok eğlenceli çocuktu, samimi çocuktu. Çaldı bir saniye. Arkadaşlar ben şimdi doğruyorum ama buralara video çekmeyeceğim. Bıçak var. Bu YouTube'un yasaklarını, kurallarını falan çok bilmiyorum. Bu sefer hani ihlal mihlal yeriz. Yani bıçakla kesiyorum yani.
Hayır. Video çekiyorum geri zekalı. O yüzden şey yapacağım işte. Yemeği hazırlayayım ben. Arada yeni video... Arada yeni videolar...
Ege konuş.
Arada videoyu tekrardan açarım. Açabildiğim yerlerde. Konuştum, alkış. Tamam. Bu videoyu izleyenler için diyecek bu geri zekalı mı? Evet, geri zekalıyım arkadaşlar. Spastiksin. Ne diyor? Otistiksin. Valla spastikim. Da Kur'an. Yemin.
Otistiksin. Valla spastiyim. De Kur'an. Yemin.
Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Öyle. Arkadaşlar yerde oturuyorum, yemek yapıyorum. Çünkü ayaklarım ağrıdı. Dedim ki neden oturmuyorum. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Arkadaşlar dışarısı çok güzeldi. Fotoğraf çektim. Instagram'da paylaştım. Instagram hesabımı şuradan ulaşabilirsiniz bu arada. Alright. Şimdi sofrayı indireceğim. Böyle tabak kaşık falan dedim. Her şey hazır. Ha! Yemek yiyip sonra kamerayı açayım ya. Yemek yerken açmak istemiyorum. <clears throat> Yemek yiyeyim sonra kamerayı açayım. Yemek yerken kamera açmak istemiyorum. Arkadaşlar yemek yedik şimdi. Yer sofrası kurup ne yapacağız? Abur cubur hazırlayacağız. Uzak şehir izleyeceğiz. Şimdi şarkıyı açıp mal mal dans ediyoruz. Çünkü neden olmasın. Neyse bunu kapatıyorum. Şarkı telif yemeyelim. Sabahtan beri saçma sapan oturmuşum, TikTok videoları izliyorum. Şarkıyı kapatan saatler oldu. Kendime oturuyorum.
Zayıflamış da güzellemiş.
Şimdi kalkıp mısır patlatacağım. Evet, televizyon açıyorum. Şimdi zaten şey oynuyor. Fragmanı. Fragman değil, özet oynuyor. Ve şu özürlülerle abur cubur yiyeceğiz. Özürlü müyüz? Evet, özürlüsünüz. <laughs> Kadar. Hayatımda nelerin değişip nelerin değişmeyeceğini çok merak ediyorum. Aslında bu vloglar da bir nevi o yüzden. Çünkü bu vlogları çekerken, çünkü bu daha benim 5. vlogum oluyor. Evet. Bu video ile beraber benim 5. videom oluyor YouTube kanalımda. Ben ileride geriye dönüp baktığımda neleri hedeflerken neleri yapmışım bunu görmek istiyorum. Bu yüzden de bir nevi vlog çekmeye başladım. Öyle. Hani mesela şimdiki hedeflerim bayağı yüksek yani <laughs> gözüm çok yükseklerde. Gözüm çok yükseklerde. Ben bugün de çok ciddi konuşmalar yapıyorum. Ben bu kadar ciddi biri değilim. Görünüyorum videoda, gel gel görünüyorsun ha, buradasın, görünüyorsun.
Dedi ki biz de senin yanına gerek.
He, gelin. Yükseklerden bak ciddi konuşma yapıyordum.
Ben gerçekten gözüm çok yükseklerde. İleride hani nasıl şeyler yapacağım, yapabilecek miyim? Peyzaj mimarı olmak istiyorum. Mesela bunu başarabilecek miyim? Veya belirli bir kitleye ulaşabilecek miyim? Belirli bir kitlem olacak mı? Beni seven bir kitle olacak mı? Bunu çok merak <laughs> ediyorum. Konuşamadım bir tık.
Koridorda 3 numaralı malzeme deposu var. Oraya gideceksiniz. Nasıl olacağını konuşacağız. Herkes baba zannedecek.
Fakir tantuni. <laughs> Saçımın son hali bu. Film izlerken tabi reklam şu an Alper'in ödevine yardım ediyorum. Birazdan zaten günlük bakım rutinime geçeceğim. Ondan sonra da yatış. Ben öyle durum güncellemesi yapmak istedim. Çünkü neden olmasın. Kitapçıklarım da şurada, kitapçıklarım. Ama eksik serilerim de var. Yakınlaşmıyor şurası işte.
Ne yazacağım?
Eksik bir saniye. Eksik serilerim de var. Mesela Emare bir arkadaşımda. Sonra Siyam serisi başka bir arkadaşımda.
Hadi.
Öyle. Evet arkadaşlar, son olarak dişlerimizi falan fırçalayacağız. Şu gözümdeki rimeli temizleyeyim. Yarın hocadan nazar yemek istemiyorum. Acaba yarın gelmiş midir ya? İnşallah yarın gelmez. İlk iki dersimiz boş olsun. 3 gün boyunca ilk iki derse kendisine koymuş ve çarşamba günü full matematik. Öyle bir hocaya sahibiz. Ama şu üstümü değiştirmem lazım.
Antep'in hamamları.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve abone olmayı şu şekilde aklıma bir challenge gibi bir şeye geldi. Diyorum ki Nisan'a kadar 40 aboneye ulaşmam gerekiyor, tamam mı? 40 aboneye ulaşırsam bir şey yapayım, anladınız mı? Hani bunu siz yorumlarda belirtin. Öptüm çok.